Madencilikle ilgili Sayın Halkımız, Sayın Valimiz de bu konuda bizim hep yanımızda hep şunu söyler. Biz tabii söylüyoruz ama e, ne kadar söylesek de bazen şu oluyor. Sayın Valimiz hep şunu söyler. Eğer bir maden ocağı açılacaksa önce Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanımız, oradaki yetkili organlara görüşeceğiz. Beraber tartışacağız. Eğer oraya zarar veriyorsa ben sizden daha çok bunun yanında olacağım ve sizinle birlikte olacağım. O konuda da kendisine teşekkür ediyoruz. Çünkü bölgemiz maden yataklarına döndürülmüş. Biz bölgemizde İliçlerin yaşanmasını istemiyoruz. Bölgemizde biz biliyoruz ki İliç bağıra bağıra geldi. Ama İliç'te bugün patladıktan sonra birçok insan öldü. Ondan sonra işten geçti. Bu konuda da Sayın Valimize inanıyoruz ve güveniyoruz. İlçemize gelen ödeneklerimiz, belediyenin durumu, Sayın Valimle görüşüyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin de çok büyük borçları var. Gelen şu anda bize pay sadece işçi maaşının yarısını karşılayabiliyoruz. Tek gelirimiz nüfus geliri. Nüfusumuz iki bin sekiz yüze düştü. Sürekli çağrı yapıyoruz köylerdekilerine, dışarıdaki dostlarımıza. Başka hiçbir gelirimiz yok. Biz on aydır işçilerimize yarım maaş ödüyoruz. Yani hiçbir gelirimiz yok. Mazot alma durumumuz yok. Bu konuda özellikle araçlarımız yok. Kamyonumuz yetmiş altı model, traktörümüz seksen model, arazimiz doksan model. Sayın Valimizden özellikle bu konuda Çevre Şehircilik şeyinden, bakanlığından, çünkü hizmet yapamıyoruz. Hizmet yapamamız çok zor durumdayız. Bu konuda da Sayın Valimizden destek istiyoruz. Sayın Valimiz zaten konut konusunda kendisi de TOKİ ile görüşecek. Çünkü bizim bin başvurumuz var. Şu anda Hozat'ta bin tane konut olsa bin insan geri gelecek. Gerçekten çok büyük sıkıntımız var. Öğretmen evimiz yıkıldı. Öğretmen evimiz yani ilçede, Hozat, yani bu bölgede olmayan tek yer. Otellerimiz yok. En az otelin olduğu ilçeye gelmek isteyen çok. Ama biz tabii otellerimiz varmak şey olmadığı için gelmeyen, yani çok insan gelmiyor. Çok sorun yaşıyoruz. Bu öğretmen eviyle ilgili Sayın Valim burada mesela geçen sene bize bir ödenek geldi. Derasa çalışması ilgili yirmi beş milyon ödenek geldi. Bizim ödeneğimiz buradan alındı, başka bir ilçeye gönderildi. Öğretmen evimiz için ödenek geldi. Buradaki ödeneklerimiz alındı, farklı ilçelere verildi ve biz tekrar buradan mağdur olduk. Biz inanıyoruz ki siz bunların hiçbirisine izin vermeyeceksiniz. Bu konuda yanımızda olacaksınız. Tekrar Dersim'e ve Hozat'a hoş geldiniz diyoruz. Her zaman sizleri tekrar bekliyoruz Sayın Valim. Tekrar bekliyoruz.